Fragtist'ten selamlar. Bir oyun videosuyla karşınıza geldik bu defa. Spider-Man anlatacağız size. Hatta tam ismi olarak Spider-Man
Amazing Spider-man 2.
Amazing Spider-man 2. Niye böyle diyorum ben? Çünkü Ekrem oynadığı için anlatacak. Ben Spider-Man çekeceğiz diye geldim. Meğersem ne çekecekmişiz?
Amazing Spider-Man 2.
Amazing Spider-Man 2 çekecekmişiz. Nedir Amazing Spider-Man 2?
Şöyle öncelikle bu bir hani bizim artık videolarımızı ikiye ayırdık. İnceleme veya içeriğimizi diyelim. İzlenim gibisinden. Bu bir izlenim videosu. Yani daha ben oyunu bitirmedim. Oynuyorum hala. Bitirdiğimde ya bir yazı ya bir daha uzun bir videoyla tekrar şey yaparız.
Aynen öyle.
Onu baştan bir belirtelim.
Evet. Bundan sonra böyle artık. Bir kısa bir uzun.
Bundan sonra böyle. Artık onlar düşünsün.
<laughs> Spider-Man düşünsün.
<laughs> Ya Amazing Spider-man 2 aslında filmin üstüne yapılmış bir oyun.
Dangerous game?
Ben ilkini oynamamıştım ve de benim biraz açıkçası film oyunlarına karşı önyargım vardır.
In their own way, yes. But men are merely a hybrid
Ama haklısın yani. Çok haklısın.
Yani evet, genelde kötü olur.
of animals.
Patlar.
Filmi yapmaya çalışır, hani gördüğün şeyi sana tekrar sunmaya çalışır falan filan.
The current crime wave provides fascinating opportunities to
Aynen öyle.
O açıdan beni büyük bir şaşkınlığa uğrattı diyebilirim.
study them. Patterns of the various factions.
And what are you finding out?
Mesela Braveheart'ta yaşamıştım onu ben.
That criminals are not unlike beasts.
Ama senin bunları aldırmaman lazım Ekrem.
Konuşmak istersin.
Ya ama Özgün aldı götürdü onu.
Their hunting grounds,
Boş ver sen.
Ha, öyle mi? Öznur var mı?
Evet.
specific behaviors.
Ha, tamam.
Nerede kalmıştık? Bir daha.
Beni şaşırttı yani.
Many travel in packs,
Film oyunlarına uyuz oradan gir.
Bilerek o da.
but there are
Yok ya, şeyden devam edebiliriz.
Ne? Tamam.
differences.
Baş.
Beni büyük şaşkınlığa uğrattı.
Such as?
Yani şöyle ki ben açıkçası çok kötü olabilecek veya hani fazla vasat bir oyun bekliyordum.
Animals prey on others for survival. Only human beings are willfully cruel.
Ama yani dün bir kaptırdım. Bir daha başından kalkamadım.
Evet.
Öyle diyeyim.
So you're saying you have a
Hatta sabah kalkamadım <laughs> biliyorum ofise.
O derece yani.
responsibility to use your power to help?
Çünkü ilk oyun da meğer öyleymiş.
Yes, to have such power and not use it is to be unworthy of it.
Ben onu kaçırmışım. Benim çok sevdiğim, artık bildiğiniz Batman serisine benzeyen bir yapısı var.
Well, thanks.
Nasıl
I
Yani şu açıdan
yani?
think our readers will find this very interesting.
genişçe bir alanımız var.
Good, good.
Etrafta yapılacak yan görevler var.
I must take this call, but please look around.
Hani biraz daha kısıtlı tabii. Yani benim gördüğüm kadarıyla en azından başlarda.
Take pictures of anything you wish.
Şey olarak da savaş olarak da combo ve işte komboların arasında yaptığın hareketlerle ilerliyor.
Yes? No, I said tranquilizer darts.
Hani mesela bu Assassin's Creed'in sıkıcı savundum, vurdum, savundum gibi sistemi değil.
No, I have no interest in automatic weapons. They require no skill.
Yani vurdukça combo puanı artıyor.
I'm an artist.
Arttıkça işte özel hareketler yapıyor arada Örümcek-Adam falan ama hani birebir de almamışlar. Örümcek Adam'a gerçekten çok uyan bir şekilde yapmışlar. Yani işte hareketlerin arasında ya bir kısmı kendi kendine yapıyor zaten. İşte ne bileyim ağ atıp çekiyor kendini.
Gördüm onu evet oynarken.
Hatta uzaktaki bir adamın silahını çekme, hatta daha sonra upgrade'ler var. Bunlarla yere yapıştırıp hani o silah kimse kullanmasın falan modu.
Aa süper.
Ne bileyim işte fıt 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 hızlı ağlar atıp adamı yapıştırma ki şey yapmışlar, çok güzel olmuş. Hani ne kadar atarsan atıyorum başta adam şöyle bir sadece tutuluyor. Hani hemen koparıveriyor bırakırsan.
Ha. Hı hı.
Ama çok atarsan adam iyice böyle bir sarmalıyor, bir süre ondan kurtulmak için çırpınıyor ondan sonra.
Hı. Bir şey soracağım. Bu combo puanları ne işe yarıyor?
Çok güzel olmuş yani.
Combo puanları, yani combo yükseldikçe hem daha çok işte şey kazanıyorsun benim anladığım kadarıyla, hani tecrübe diyeyim.
That's what I'm talking about.
Hı.
Çünkü oyunda hem kendi kazandığımız bir puan var. Sanırım bir tanesi sanırım görevlerden geliyor. Onda tam emin değilim.
Hı hı.
Bir tanesi de kıyafetin kazandığı tecrübe diyeyim.
Couldn't ask for a better picture.
Yani kıyafet
Pardon the interruption.
Allah Allah.
güçleniyor ya da artık işte kullandıkça daha iyi
Would you care to see my latest
Peki.
kullanıyor gibi mi düşünüyoruz bilmiyorum.
trophies?
Bunun şeyini arttırıyor sanırım. Bunun yanında combo ilerledikçe bitirici, hani böyle pat diye adamı deviren hareketleri yapma şansı artıyor anladığım kadarıyla ama dediğim gibi ben daha hala başında sayılırım oyunun.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani ilk boss'u dövdüm, onun üstüne biraz daha devam ettim.
Ne kadar süreni aldı bu?
Yani çok fazla değil. Açıkçası şey oturup saate bakmadım.
Hı.
Çok uzun değil ama hani böyle 2 dakikada gelmedim yani.
Cross species.
Anladım.
Tabii şeyde bilmiyorum yani oyunun içine geçen isim sayısı çok fazla bu arada.
Beautiful. Are they not?
Hepsiyle karşılaşmayacağız diye tahmin ediyorum. Yani Kraven'ı, işte
I thought Spider-Man captured them.
An inadequate solution.
Kingpin'i, ne bileyim Shocker işte ilk boss'tu.
They escaped.
Oradan Electro'yu gördük filmdeki haliyle, daha Electro olmamış haliyle.
So you killed them?
Saved the lives of their victims, yes.
Arada Mr. Negative gibi çok böyle alakasız adam.
But also in self-defense.
Hani çok fazla kişinin adı geçiyor. Harry gelmiş zaten filme paralel.
They were deadly opponents.
Ha bu arada filmden önce ya da yani filmden sonra değil o kesin.
I know. I mean, I can imagine.
Filmle aynı zamanlarda geçiyor. Benim anladığım kadarıyla paralel bir şey yapmışlar.
Hı. Anladım.
Hani burada amaç biraz da sanırım şey, filme gidersem oyunun oyuna oynarsam filmin spoilerını yemeyeyim.
Last question. Is there anything you haven't accomplished yet?
Hani yaklaşık aynı zamanda geçiyor ama farklı olaylar olabilir gibi bir mantık
Ah, yes. I would like to leave a legacy.
Bir şey soracağım.
kurmuşlar.
Daha önce birkaç şeyde daha bunu yapmışlardı. Filmle oyun birbirini hikaye olarak tamamlıyor mesela. Filmde görmediğimiz bir şeyi oyunda oynuyoruz.
Yok. Yani şöyle dediğim gibi olaylar daha farklı gelişiyor. Örneğin Elektro'nun dönüşmemiş haliyle filmde karşılaştığımız yerle oyunda karşılaştığımız yer tamamen ayrı.
Anladım.
O yüzden şey hani ipuçları yakalamak mümkün.
Hı, tamam. Hı hı.
Mesela şeyden ben iyice emin oldum. Filmde Felicia diye bir karakter vardı. Hani Felicia işte Black Cat'in ismi.
Hı.
Hani ben filmde acaba falan diyordum. Oyunda karşılaşınca hani sonuçta aynı artık evrende mi geçiyor diyeyim az çok. O yüzden muhtemelen ha o oymuş falan gibi bir şeyler diyorsun ama şey değil. Hikayeler birebir örtüşmüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun dışında gizlilikle yapılacak bazı yerler var ama zorunlu değil. Hani zaten Örümcek-Adam Batman kadar böyle vurayım kaçayım değildir.
Evet.
Yani ortaya çıkar patır patır girişir.
Dedektif değil. Veya hı hı.
Ama istiyorsan yapabilirsin. Ben açıkçası orada biraz kontrollere hakim olmakta zorlandım. Ya da kontrollerde bir sorun var, emin değilim.
Hı hı.
İşte aşağıdan sarkması muhabbeti var.
Guess I should go check in with my hairy personal trainer,
Hani böyle ağın üstünde yavaş yavaş sarkıp
Evet evet.
Kraven.
adamı pat diye arkadan ağla çekip kafasına bir tane vurup sonra yere yapıştırıyor. Ya da işte adamı alıp duvara uçuruyor falan böyle.
Hı.
Sessiz hareketleri de bayağı eğlenceli olmuş. En güzel kısmı da bence çizgi roman okuyanların özellikle bildiği Örümcek Adam'ın çenesinin durmaması.
Yani dövüşürken, gezerken, her şeyi yaparken sürekli konuşuyor. Hani dövüş sırasında işte adamlara laf atıyor, bir şey yapıyor. Görevler sırasında giderken aklındaki düşünceleri veriyor. Hem oyun eğlenceli. Yani olmadık bir yerde bir espri patlatıyor. Demin görmüşsünüz. Ben kendi kendime gülüyordum oyun oynarken.
Hı hı. Evet.
Hem de şey oluyor yani karakterin gelişimi, düşüncelerini vermesi de karaktere biraz daha bağlanmamızı sağlıyor. Özellikle karakteri bilmeyenler için daha da iyi olacaktır muhtemelen bu. Yani kısacası benim ilk izlenimim çok olumlu.
Hadi bakalım.
Hiç beklemediğim kadar oyundan eğlendim. Umarım bu şeyin devam edecek. Bayağı da bir upgrade falan var. Onlar da bayağı iyi yapmışlar.
Hı hı hı.
Kıyafet değiştirebiliyoruz. Dediğim gibi her kıyafetin kendi şeyi var. Böyle yani. Ha bir de güzel bir şey, detay. Oyunun collectible'larını şöyle bir mantıkla şey yapmışlar. Oyunun başında Stan Lee'yi kurtarıyoruz.
Aa, süper.
Hani ben bir cameo olduğunu düşünmüştüm. Hani her Marvel filminde olduğu gibi.
Evet.
Yok, bayağı Stan Lee oyunda bir çizgi roman dükkanı işleten bir abi.
Hı.
Ve işte oyundaki figürler oradaki action figürler.
Hı hı.
Oyunda bulduğumuz çizgi roman sayfalarıyla açılan comic book'lar orada satılan comic book'lar.
Süpermiş ya.
Orada işte şeyimiz var. Hani nasıl desem pratik yapma kısmı oyunun oradaki Atari oyunu. Hani oraya gidip yapıyoruz.
Vay.
Bunları çok güzel yapmışlar ki bunun dışında Peter Parker olarak oynadığımız kısımlar da var. Onu da söyleyeyim. Mesela insanlara konuşma seçenekleri falan var. Onlar da güzel olmuş. Diyorum. Bunları da ekledikten sonra bu kısa olması gereken videoyu sanırım <laughs> yeterince uzattım.
<laughs> Farkındaysanız Ekrem Örümcek Adam'ı çok sevmiş.
Evet. <laughs>
Ön incelememiz, ilk izlenimimiz böyle. Bakalım artık inceleme videosunda size neler anlatacağız. Çünkü biliyorsunuz Fragtist'te biz hiçbir oyunu bitirmeden anlatmıyoruz. O zaman inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.